Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir hikayeye hoş geldiniz. Bugün hikayemiz Sandy'nin partisi hakkında. Bir gün bir arkadaş grubu özel bir günü kutlamak için bir parti düzenlemeye karar verdiler. Herkes için benzersiz ve eğlenceli bir parti düzenlemek istediler. Partinin temasını Sandy için bir parti olacağını karar verirler ve mekanı parlak renkler ve Sandy'nin resimleriyle dekore ederler. Birkaç hafta sonra parti için hazırlanmaya başladılar. Balonlar, kağıt bayraklar ve flamalar dahil olmak üzere partinin temasına uygun dekorasyon ve süslemeler satın aldılar. Ayrıca misafirler çeşitli yiyecekler sunabilmek için farklı pasta ve tatlılar da sipariş ettiler. Dans etmekten ve hareket etmekten keyif almak için eğlenceli bir müzik listesi hazırladıklarından emin oldular. Parti boyunca atmosferi eğlenceli ve neşeli tutmak için çeşitli hareketli şarkılar ve yüksek sesli müzik seçtiler. Parti günü geldi ve mekan parlak renkler ve güzel dekorasyonlarla güzelce dekore edildi ve Sandy'nin resimleriyle süslendi. Sandy'yi aradılar ve hemen gelmesini istediler. Ve Sandy geldiğinde tüm arkadaşları orada olduğunu şaşırdı. Ona hep bir sesle doğum günün kutlu olsun dediler. Sandy çok mutluydu ve bu eğlencenin tadını çıkarmaya istekli görünüyorlardı. Misafirleri eğlendirmek ve eğlenceyi artırmak için eğlenceli oyunlar ve yarışmalar düzenlendi. Herkes hazırlanan yemek ve tatlılar yerken atmosfer gülüşlerle ve eğlenceye doluydu. Yemeği bitirdikten sonra Sandy'den müzik eşliğinde dans etmesini istediler. Daha sonra herkes heyecan. Sandy arkadaşlarla mutluydu. Sandy ile hatıra fotoğrafı çektirdiler.
Partinin sonu yaklaştığında davetlilere partiden hatıra olarak küçük hediyeler dağıttılar. Bu hediyeler Sandy'nin resimlerini taşıyordu. Parti sona erdi ve büyük bir başarıydı. Herkesin gönlünde güzel anılar kaldı. Arkadaşlar bu özel partiyle ilgili kahkahalar ve güzel sohbetler yaptılar. Böylece bu arkadaş grubunun düzenlediği Sandy'nin partisinin hikayesi oluştu. Eğlence ve mutluluk dolu bir partiydi ve anısı onların anılarında ve Sandy'nin anılarında ölümsüz kalacak. Çocukluk tomurcuklarının hikayelerinden yeni bir hikayeye görüşürüz. Hikayeyi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Zili etkinleştirin. Takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.